Ahmet berber aracı gelmiş.
Hadi gel gidelim.
Önce tıraşa, sonra okula. Kırsal mahallelerimizdeki çocuklarımızı yeni eğitim öğretim dönemine hazırladık. Tıraşlarını yaptık, artık onlar okula hazır.
Mezitli Belediyesi'nden kuaför hizmetini talep ettik. Başkanımız da gönderdi. Araç geldi, çocukları ücretsiz tıraş ettiler. Şu anda da oluyorlar, sırada bekliyorlar. Hepsi tıraşlı olacak. Başkanımıza çok teşekkür ediyorum, saygılar.
Abi tek yanları, üstü de biraz alacağız.
Ha, yanlar alacağız, üstlerden çok az alacağız.
Evet abi.
Ben tıraş olmaya geldim başkanım, size teşekkürler.
Şimdiye kadar böyle bir hizmet almadık. Mahalleli adına çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Ahmet Serkan Tuncer, Mezitli Belediye Başkanı.